Değerli dostlarım, hepinize hayırlı günler. BİM aktüel ürünlerinde yirmi sekiz Haziran Salı'dan itibaren Birlikten Berekete ürünlerinde kavrulmuş iç fındık otuz yedi elli, incecik kabuklu patates cipsi yedi yetmiş beş, mısır cipsi on üç yetmiş beş, ketçap aromalı mısır çerezi sekiz yetmiş beş, meyveli içecek iki yetmiş beş, nohut cipsi altı elli, patates cipsi yedi yetmiş beş, jumbo demlik süzen poşet çay on beş yetmiş beş, siyah çay Rize kırk yedi elli, soğuk kahve ürünleri yirmi beş yetmiş beşten başlayan fiyatlarla, Türk kahvesi yirmi dört elli, gazlı içecek Fanta limonata on üç yetmiş beş, gazlı içecek karışık meyveli dört elli, gazlı içecek yedi gün Pepsi on dört yetmiş beş, gazlı içecek Zero sekiz yetmiş beş, bitki çayı on üç yetmiş beş, sade fıstıklı dondurma yirmi dokuz elli, yer fıstıklı vişneli dondurma yirmi altı elli, çilek limon dondurma yirmi sekiz elli, mandalina aromalı maden suyu on dokuz elli, nar aromalı maden suyu on dokuz elli, tut kurusu yedi yetmiş beşten başlayan fiyatlarla BİM aktüel ürünlerinde bu fırsatları kaçırmayalım. Hepinize hayırlı günler diliyorum.